Almanya'da hükümet emekli maaşlarına enflasyondan daha yüksek zam yapmayı planlıyor. Almanya Çalışma Bakanı Hubertus Heil, bu yıl emekli maaşlarına enflasyondan daha yüksek zam yapmayı planladıklarını söyledi. Medyaya açıklamalar yapan Çalışma Bakanı Heil Geçen yıl emekli maaşlarına yapılan zammın enflasyonun altında kaldığını belirterek bu yıl hem enflasyon düşüyor hem de enflasyon üstünde toplu sözleşmeler imzalanıyor dedi. Çalışma Bakanı Hale daimi şekilde korumayı hedeflediklerini vurguladı. Reform yapılmaması halinde emekli maaşlarının önümüzdeki yıllarda düşmesinin kaçınılmaz olduğunu ifade eden Hale, emeklilik yaşını yükseltmeden maaş seviyesinin korunması için reformun şart olduğunu belirtti. Hale, söz konusu reforma yönelik taslağın önümüzdeki haftalarda meclise sunulacağını söyledi. Almanya'da geçtiğimiz yıl enflasyon %5.9 olarak açıklanmasına rağmen emekli maaşlarına %4.39 zam yapılmıştı ve bu durum emeklilerin tepkisini çekmişti. Almanya'da emekli maaşlarına yıllık zam her yıl 1 Temmuz itibariyle yapılıyor ve bu zam oranı enflasyon yerine toplu sözleşmelerde emekçilerin aldığı kazanımlar baz alınarak hesaplanıyor.